Aldın mı sen başları?
Aldım. Bir tane baş aldım işte. Şeyin başını aldım.
Tamam. <laughs> Başını aldım.
Hı. Troll aşağıda.
Çözemedim Allah bak. Tamam onu keselim önce. Neyi abi, öldür.
Oğlum adamı niye böyle çekiyorsun?
Çekmiyorum abi, öldürmeye çalışıyorum. <laughs> Niye çekeyim? Kim vurdu sana?
Troll.
Bala vurmuştur o zaman. İyi misin abi?
İyiyim.
Tamam.
Geldim şerefsizler, geldim. Nerede o troll? Öldü mü?
Troll öldü abi. Troll başı, troll şeyi falan filan çektim bunları ben. Koyalım istersen. Ne diyorsun?
Yani koyuluyorsa eğer. Bu doğru başsa eğer.
Başını almadıysak.
Hiçbir şey olmadı diyor. Azman geldi Mete.
Yumrukla dalıyorum ya, şaka gibi.
Yavru boz cüce mi istiyor? Genç olanların şeyini koyun diyor da o yüzden.
Şaman bozca başı eşyası üzerinde. Ama ya.
Hem saldırıyorsun hem kaçıyorsun. Nasıl olacak bu iş? Ah.
Genç olanları yakın.
Yavru işte, yavru boz cüceler yok mu?
Onların kafası ayrı değil ki ama. Ya bunlar burada spawn oluyormuş abi, gel gel. Ondan bu kadar çoklar ya.
Aa, okla kır şurayı. Uzaktan kır, yakın oynama.
Tamam.
Kırıldı bak.
İyisin. Bizim ışınlanma yeri neredeydi ya? Ben gitmem lazım.
Yukarıda.
Saçma sapan. Hı, gittim ben.
Niye?
Ya doldu üstüm gene, odun modun oldu, bir sürü bir şeyler doldu. Ya şey, troll derisini koyacağım. <clears throat> Genç olanlar neymiş ya? Sonra baltam bitti, baltamı düzeltmem lazım.
Okey.
Vuruyor yeni anılar yar ölüm gibi. <clears throat> Kadim tohum. Kadim tohum koyacak olamayız değil mi?
Belki olabilir, biliyor musun?
Nek başı. Yaban domuzu. Geyik başı. Nek başı.
Aa, evet, 3 tane kadim tohum.
3 tane kadim tohum mu?
Evet.
Bir tane var bende. Sende var mı hiç?
Kadim şeyde olması lazım.
Bakıyorum. Evet. 2 oldu abi. Bir tane daha lazım.
Vardı oğlum bir sürü.
Yok işte abi, 2 tane var. Ha tamam, buldum tamam. Bulduğum, geliyorum. Hazır mısın?
Bir tane de bende var.
Tamam 6 tane var ya. Sıkıntı yok. Geliyorum.
Aynen. Bir tanesini ben koydum, 2 tane koyacağım. Ağaç.
Neredeyiz?
Tam da boz kesme havası ha. Yağmur, fırtına.
Evet. Nasıl şey olduğuna kanat getirdin? Koyup mu denedin?
Bir tanesini koydum oldu.
Okey.
Ağaç dedin ya, oradan aklıma şey yaptı da.
Evet. Tohum ya genç falan dedim.
Evet.
Hazır mıyız?
Koy. Eyvah. Nerede doğacak bakalım? Vallahi bana doğru doğuyor. İçeride arkada doğru.
Bu kol mol çıkartıyor bak, dikkat et, yerin altından falan vuruyor bu.
Yapıştır.
Şu dallara mallara dikkat et bak, çok sabit kalma. Atıyor, dikkat et. Galiba canı gitmiyor.
Son Öldü.
Öldü. Aha.
Ne verdi?
Atıyorum sana hemen. İki hem de iki tane verdi.
Bataklıktan attı. Ne verdi? İki tane mi?
İki anahtar evet. Bir de kafası çıktı.
Kafayı yerleştireceğiz.
Evet. Yer işte bataklık neresi bataklığı bulacağız o zaman.
Evet. Hayır, kafayı şeye yerleştireceğiz ya.
Nereye?
Eğiktire.
Ha evet. Ona gidelim. Şunlanma şurada.
Abi inanılmazdı ya. İflahım kesildi ya.
İyiydi iyiydi.
Hadi yürüyerek Eğiktir'e gidelim de.
Önce eve oradan Eğiktir'e. Yargı dağıtıldı.
Aynen.
Eğiktir'e de bir tane portal yapalım artık ya.
Olur. Eğiktir'e portal yapmak mantıklı olur evet.
Buranın adı da Eğiktir de değil de ne diyeceğiz? Taşlar deriz artık oraya.
Boz cüce başı da çık.
Neymiş bunun adı? Kadim olanın başı. Bu kesik baştan güç sızıyor. Onu kurban taşına adak olarak sun. Aynen. Şey yapacağız.
Bunlar tabii.
Şimdi bir tane eve yapalım.
O zaman tam kalsın ya. Çok lazım olsa gelir alırız.
Bunun adını taşlar koydum abi.
Nerede? Troll.
Olmayabiliyor abi. Ha, burada ama.
Burada burada.
Enerjim yok.
Oo yıldızlı bir de. Dikkat et.
Evet. Ben şöyle altında dolanacağım abi.
Tek attı değil mi Mete o?
Of.
Hem yakınız zaten. Işından gel.
Abi sen ölme de şey yapman lazım. Işınlanma yapman lazım.
Of. Of. İki canlı ölmedim.
Kaç kaç dışarı çıktı, ışınlanma yapman lazım abi.
Geldim.
Ben de geldim.
Nerede?
Vallahi görüyorum peşimdekileri.
Şu an görmüyorum. Ah, trolü gördüm. Yukarıdan aşağı yapıştırıyorum şu an onu.
Peşim çok kalabalık abi. İskelet de geldi. Bir o eksikti.
Peşimdeler peşimde. Hah, benim de önüme geldi, bana vuruyor şimdi. Tamam onu kestim. Kaç sen. Ben trolü keseceğim yandan.
Tamam. Tamam çok iyisin.
Öldü troll.
Gel dönelim şimdi şunlara.
Biz hayırdır kardeş?
Aldım trollerilerini.
Tamam patlattık.
Tamam. Bunun şimdi şurada ev vardı abi. Ona girelim. Mağarası.
Ev mi vardı?
Hı hı.
Ha, şu sandıklarını toplayalım.
Sandıklara çökelim.
Çökem çok esma çök çök.
Çök Esma çök. İçeride de olabilir ha.
Burası mı? Ha, tamam varsa keseriz kardeş. Bakayım bir sakin.
Yok yok.
Yok diyormuş. Bir çakıyormuş ağzına.
Bir çöküyormuş değil mi? Sende deri var değil mi, troll derisi?
Var. 5 tane var.
Hah.
Ver kardeş. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bataklığımızı da bulduk.
Alıyorum bunu.
Almaya dursun duracağım da.
Yok be abi. Bataklık buluruz şimdi, onun yanına koyarız. O ağaçlar ne peki, kesebiliyoruz mu?
Aa, lavuklar geldi. Uy çok vuruyormuş, çok vuruyormuş. Mete çok vuruyormuş.
Ağaçları kesemiyoruz. O zaman dur.
Ağacını boş ver, bana yardım et.
Seni boş vereyim ben, önce şey yapayım direkt ışınlanma ki boku yemeyelim değil mi? Fight atsak bile.
Mantıklı.
Ölürsek geliriz.
Çünkü o yeni işte lavuklardan şu an arkamda bir sürü var.
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok, ölebilirsin abi.
Ölemem kardeşim şu an.
Kadim ağaç. Kadim ağaç kesiyorum.
Ha, kütüğe dönüşüyor ya. Tamam, iş yapmaz. Tamam.
Ronuma kestim hepsini ha. Siz kimsiniz lan köpekler?
Siz kimsiniz lan? Ha?
Aa, Dragur başı çıktı. Aa, Mete Mete Mete.
At bakalım.
Mete bak gel bak şeyi göreceksin. Boss bu, boss bu. Bak o büyük boss bu şurada.
Bakıyorum.
Bak ileride kapat.
Draugr başı.
Şekli hatırladın mı?
Evet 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 evet.
Boss bu. Koyacağımız yerde bulursak tamamdır.
Ha, sülük nasıl vuruyor ya?
Vurur da biz sal yapacağız herhalde harbiden.
Bunlar da kan torbası veriyor abi, sülükler de. Öldüm.
Evet. Öldün mü?
Zehirden mi öldüm? Neden öldüm? Aynen, bir şeyden dolayı öldüm abi. Geliyorum. Abi dikkat et, dikkat et.
Ne oldu? Geldim.
Eleman ok atıyor ya.
Geleceğim ona. Tam atar. Bir şey olmaz. Oyun takıldı ya.
Ping olmuştur gene.
Evet, okey, güzeldi.
Minimap'te nasıl gözüküyor? Baksana burası. Burada bir şey var.
Bir farklı burası çünkü yani. Ya iskeletler arkanda.
Aha.
Bak kodum çocukları. <gasps> Suya giriyor. Çık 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 çık. Çık. Ölmek üzereydim biliyor musun?
Uf, nasıl çıktım ha?
Aa, kadim ağaç diyor.
Abi şey, odun çıkıyor, odun çıkıyor, odun çıkıyor, bir şey çıkmıyor.
Kesebiliyorum. Hala oklar geliyor. Tek okun abi.
Tamam.
Ne var onun üstünde?
Bunları toplayalım ya.
Ahşap kapı, masa. Karşıya zıpladım ben.
Ben de şöyle gidiyorum.
Gel.
Abi bir şey çıktı burada.
Ne çıktı lan?
Abi bilmiyorum.
Anas.
Abi takla makla atıyor.
Vuralım abi.
Ucube.
Vuralım.
Abi canı gitmiyor.